Çiki çiki baba, tan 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 tan, aynı aynı yaba, tan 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 tan.
Hoş geldin İhsan.
Hoş bulduk bir tanem, hoş bulduk canımın içi, hoş bulduk karıların en güzeli.
Ne?
Ve en bir tanesi. Canım benim, güzel Sevincim. Oo. Sevincim, ben bu çarşambalara bayılıyorum. Çünkü Menekşe izinli ve benim öğle yemeğimi sen hazırlıyorsun.
İyi de bugün salı.
Hadi bana müsaade.
Ah, dur İhsan. Sana bir hediyem var. Hayatımızın en güzel günlerinden birini kutlamak için.
Yarın olmasın Sevinç. Biliyorsun son yıllarda bizim hayatımızın tek güzel günü çarşamba.
Dur sana bir ipucu vereyim. Ilık bir sonbahar akşamı. Hafif bir rüzgar esiyor. Tarabya sahili, dolunay var. Ve sen 19 yaşındasın.
Ha, hatırladım. Sen orada mıydın ya?
İhsan.
Şaka yapıyorum bir tanem, şaka şaka, hatırlamaz olur muyum hiç?
Neydi?
De nasıl neydi? Bak şimdi. Canım şeydi işte.
Neydi?
Neydi?
Hatırlamadın.
Ya hatırlamaz olur muyum? Söyledim ya. Şeydi dedim.
Neydi o şey?
Sevinç. İkide bir sorup... Sen unuttun. Vallahi sen unuttun, ondan soruyorsun bana.
Saçmalama İhsan, ilk buluştuğumuz günü nasıl unutabilirim ki?
Allah ama bir an unuttun diye çok korktum, çok kızacaktım sana ama evliliğimizin sonu olurdu Sevinç. 2 saattir elinde tutuyorsun, veremedin şu hediyeyi, hayret bir şey ya. Bakalım neymiş? Ha, kitap. Ne kitabı bu? Şiir kitabı. Sensiz açmıyor güller, sensiz susuyor bülbüller, sen gelince açar gül bülbüller seni söyler. Bu ne ya? Bu ne ya? Ben hayatımda böyle zırvalık duymadım. Kim yazmış bu saçma sapan şeyi?
Sen İhsan.
Vallahi çok güzel. Sen nereden buldun bunları ya?
Geçen hafta dolabı düzenlerken buldum bu şiirleri. Okuyunca inanamadım. O kadar güzellerdi ki.
Kimin eseri?
Bu yüzden inanamadım ya zaten. Neyse, geçen hafta hepsini toplayıp bir yayın evine götürdüm ve basmalarını rica ettim. Bu özel günde sana çok güzel ve anlamlı bir hediye olacağını düşündüm.
Hakikaten öyle oldu Sevincim be. Ama ben utandım şimdi ya, mahcup oldum. Sen bana bir şey aldın, ben sana hiçbir şey alamadım falan.
Olsun İhsan. Bana bugüne kadar verdiklerin yeter.
Yeter de artar bile, hayret bir şey ya. Daha ne vereceğiz, gözün doysun. Hadi karnım aç, hadi yemek yiyelim, yemek.
Dur İhsan, sana bir şiirini okumak istiyorum.
Of ya, of ya, of ya. Hadi.
Elini tutuyorum, elin elime alışsın diye. Seninle yürüyorum, bacaklarımız birbirine dolaşsın diye. Dilimde tüy bitti, sevinç diye diye. Şu sen diye atan kalbim benden sana hediye. İşte bu şiir yüzünden ilk defa elimi tutmana izin vermiştim. Ve şu şiir yüzünden de ilk defa beni öpmene izin vermiştim.
Ne izin vermesi be, resmen yalvarmıştın.
Şu 18. sayfadaki şiir yüzünden de az daha... <laughs> Neyse orasını karıştırmayalım.
Yok yok, onun için de ben yalvarmıştım evlenene kadar. <laughs> Ya Sevincim bunlar iyi güzel ya, ne, ya okuma ya, ne utanıyorum işte.
Aa, nesinden utanıyorsun İhsan bu şiirlerin? Hepsi aşk dolu, sevgi dolu, tutku dolu.
İyi de onlar geçmişte kaldı.
Yani bunlar senin gerçek duyguların değil mi?
Gerçek duygularım tabii. 18. sayfaya kadar. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ ol Sevincim, sağ ol. Bu kitabı evimizin en nadide, en güzel, en değerli ve kaybetmeyeceğimden emin olduğum bir yerine koyacağım.
Ah, dur İhsan. Nesinden utanıyorsun bu şiirlerin? Bunlar senin ne kadar duygusal, hassas, romantik biri olduğunun kanıtı.
Ya Sevincim tamam da yani bunlar özel şeyler. Bizim ikimizin arasında kalmasını istiyorum ben. Başkalarının okumasını istemiyorum. Sevinç, bu kitaptan başka yok değil mi?
Hemen hemen.
He?
Bastırabilmem için 12 tane sipariş vermem gerekiyordu. Yani 11 tane daha var.
Allah be, buna inanabiliyor musunuz ya? Ben kendimi intihar edeceğim. Ben ama hemen değil. Vasiyetimi değiştirip seni beş parasız bıraktıktan sonra.
Telaşlanma İhsan. Senden benden başka kimse okumayacak ki.
Allah'ım! İşte o. Kimin aklına gelirdi o minicik bedenin içinde koskocaman bir kalp oldu? Ve kimin aklına gelirdi kuru temizlemeci İhsan'ın mendilleri sırılsıklam edeceği bir şair oldu.
Beş parasız Sevinç.
Aman İhsan, Menekşe'nin okumasında bir sakınca yok ki. <laughs> Ne de olsa o aileden sayılır.
Haklısın. Rahmetli babaannene benziyor.
O laf sokmalar artık bana sökmez İhsan Bey. Ben biliyorum o mahkeme duvarı gibi suratınızın arkasında pırlanta gibi bir insan yatıyor.
Beğendin mi yaptığını? Menekşe'ye beni sevdirttin. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Garibim utandı. Sevinç Hanım, yıllardır sizin gibi harika bir kadının böyle bir adamla neden evlenmiş olduğunu hep merak edip durdum. Ama artık biliyorum. Şimdi merak ettim. 30 yıldır boşamama sebebiniz ne?
Sevinç, bana söz ver. O kitabı başka hiç kimseye göstermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Ay telaşlanma İhsan. Bu şiirleri bir sen biliyorsun, bir ben, bir de Menekşe. Hepsi o.
Ve hep öyle kalsın.
Onlar ne muhteşem şiirler öyle İhsan Bey.
Muharrem, sakın o şiir kitabını okuduğunu söyleme bana.
Hayır, ben okumadım.
Aman iyi.
Kitabı aldığımda bahçeyi suluyordum. Her tarafım sırılsıklamdı. Baktım 2 numarada giriş katında oturan Hayrunisa Hanım balkonda oturuyor. Ona verdim. Sağ olsun başladı yüksek sesle okumaya.
Beş parasızdan daha da parasız bırakmazsam armut desinler bana.
Ne diye bana hemen bağırıyorsun? Ben vermedim ki o kitabı Muharrem Efendi'ye.
Kim verdi? Buna inanabiliyor musunuz? Buna inanabiliyor musunuz? Buna inanabiliyor musunuz?
Tamam İhsan, sakin ol. Alt tarafı Muharrem Efendi ile 2 numaradaki Hayrunisa Hanım. Eminim bu şiirlerden hiç kimseye bahsetmeyeceklerdir. Öyle değil mi Muharrem Efendi?
Ha, tabii tabii bizden laf çıkmaz. Ha, ama 9 numaradaki Şüküfe Hanım'dan biraz şüpheliyim.
O nereden çıktı?
9 numaradan <laughs> apartmanın önündeki bankta oturuyordu. Bilirsiniz Hayrunisa Hanım'ın kulakları biraz ağır işitir. Avaz avaz bağıra bağıra okumaya başlayınca şiirleri sağ olsun <laughs> sağ olsun sesi duyup gelen ve gözyaşlarına hakim olamayan tam 38 kişiye tek tek kağıt mendil dağıttı. Yani inanın gözyaşları akıp sel oldu. Boş boşuna sulamış oldum bahçeyi.
O kitabı derhal.
Ha!
Şimdi, şu anda vakit kaybetmeden bana geri vereceksin.
Emriniz olur İhsan Bey ama hemen bulamayabilirim tabii. Yani kütüphanemdeki şiir bölümündeki yüzlerce cildin arasında kim bilir nereye koydum.
Hemen hatırla!
Valla yani ya Mehmet Akif Aksoy'un yanına koydum. Ya da Yahya Kemal Boyabatlı'nın yanına koydum. Ya da
Allah'ım! Muharrem! O ne güzel şiir kitabı öyle. Dağıldım, dağıldım.
Ya da İrfan Bey'e verdim.
Defol! Defol, gözüm görmesin. Sıra! Çek!
İhsan Bey, bahşiş istemek için yanlış mı zaman mı acaba?
Ne için be? Beni apartmana rezil ettiğin için mi? Bütün siteye maymun ettiğin için mi? Yoksa beni delirtip zivanadan çıkardığın için mi?
Siz hangisine uygun görürsünüz İhsan Bey?
O şiir kitabını okumadığını söyle bana.
Gözlerim pınar oldu, aktı İhsan Bey.
Ay siz de mi ağladınız İrfan Bey? Ben de çok ağladım.
Hangi insan evladı bu şiirleri okuyunca gözyaşlarına mani olabilir? Bu şiirleri okuyup da ağlamayan insan değildir. Robottur robot. Android'in önde gidenidir. Allah'ım, uzun yıllardır gözümden böyle yaş gelmemişti. Nasıl fışkırıyor gözlerimden tazikli tazikli. En son 10-15 sene önce böyle ne bileyim Fethiye'de ben buna benzer bir hadise yaşamıştım.
Ne oldu, hayırdır, birini mi kaybettiniz?
Hayır efendim, gözüme deniz anası çarptı. Efendim mevzu o değil, mevzu sizsiniz, siz. Sizsiz biz ne yapardık biz kalırdık kimsesiz siz. Bakın görüyor musunuz? Kitabın tesiriyle ben de nasıl şair kesildim, kafiyeli konuşmaya başladım.
İrfan, çabuk o kitabı bana geri ver.
Azizim, sizin bu şiirleri okuyunca aklıma rahmetli büyük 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 amcam Taceddin Efendi geldi.
Sensin Taceddin.
Efendim ben değilim, amcam. Kendisi Mehmet Akif'in sıra arkadaşıymış. İstiklal Harbi dönemi şairlerinden düşünsenize. Fakat pek geçinemezlermiş. Hatta bir münakaşa esnasında amcam Mehmet Akif'in kafasında o paylaştıkları meşhum sırayı kırmış. Neyse. Yıllar sonra İstiklal Marşı yazılacakken Mehmet Akif'le beraber Taceddin amcama da teklifte bulunmuşlar. Amcam anında duygulanıp 58 kıta destanı inmiş. Fakat Mehmet Akif'inkini tercih etmişler.
Neden?
Vallahi Taceddin amcam pek vizyon sahibi değilmiş. O yüzden harbi Yunanlıların kazanacağını zannedip yüklü olur.
İrfan, o kitabı bana geri ver. Çabuk o kitabı bana geri ver.
Nasıl hassas adam görüyor musunuz? Nasıl hassas adam duygulandı.
İrfan! İrfan, o kitabı geri ver.
Allah'ım ya Rabbim, siz asabileştiğiniz zaman ne kadar sevimlisiniz.
Sen de her zaman manyaksın. Bana kitabı geri ver.
Derhal efendim, emredersiniz.
Vay İhsan, ne haber?
Sus, sıkı ısırırım.
Yorgo Bey, İhsan Bey şiir kitabı istiyor. Okuduysanız geri verebilir misiniz?
Ya sorma, yarısına kadar okuyabildim.
Buna inanabiliyor musunuz? Buna inanabiliyor musunuz?
Tamam İhsan, ilk fırsatta okur bitiririm.
Ne? Çabuk o kitabı geri ver bana. Piskopos kılıklı şişko Yunan ajanı.
Vermesine veririm de ya şimdi bizim bir Talat Bey var, yayıncı.
Sensin yayıncı. Çabuk o kitabı geri ver piskopos kılıklı şişko Yunan ajanı.
Ya neyse, bu Talat bugün bana ziyarete gelmişti. Ben de bir ara ofisten çıktım kuru yemiş almak için.
Sensin kuru yemiş. Çabuk bana kitabı geri ver piskopos kılıklı şişko Yunan ajanı, çabuk.
Neyse, ben döndüğümde o gitmişti. Senin kitap da masanın üstündeydi. O da gitmişti. Aldı götürdü herhalde.
Yani kitap sende değil mi?
Ya ben 2 saattir ne anlatıyorum İhsan?
Allah! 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 Allah!
Ya İhsan ne var bunda bu kadar sinirlenecek durup dururken?
Ne bu var sinirlenecek? Ben senin Feraye ile aranızda geçen namahrem konuşmaları burada herkese anlatırsam sen kendini nasıl hissedersin acaba? Söyleyeyim mi bir tanesini? Feraye bana mısır patlat. Feraye bana kuru yemiş getir. Feraye midem şişti, soda var mı soda? Ya da dün geceden kalan pilavı ver bana Feraye.
Aman İhsan, amma sorun ettin. Ne bağırıp çağırıyorsun avaz avaz? Duyan da bir şey oldu sanacak.
Pekala Sevincim. Sakin olacağım. Fakat bilmeni istediğim bir şey var.
Neymiş o?
Seni sadece beş parasız bırakmakla kalmayacağım. Bugüne kadar sana aldığım her şeyin parasını son kuruşuna kadar ödeteceğim.
Merhaba İhsan.
Boşuna nefesini tüketme. Şiir kitabımı okudun, hayran oldun, armağan oldun. Benim son derece duygusal ve romantik bir adam olduğumu düşünüyorsun.
Hayır, şiirlerini okumadım. Eminim okusam nefret ederdim. Ayrıca ben senin duygusuz, hatta biraz odun olduğunu düşünüyorum.
Oh be! Ağzından bal damladı, sen çok yaşa, gel öpeceğim. Oh, oh, söyle canım, ne istiyorsun?
Ah, sana bir haberim var. Bizim Talat Bey yayıncı, Yorgo'nun arkadaşı aradı, telefon numarası bıraktı. Gelince hemen aramanı istedi.
Niye?
İşle ilgili bir konuymuş.
İş mi?
Bana bak, ister misin adam kitabını okuyup beğenmiş olsun? Arasana İhsan.
Hayatta aramam. Bütün sitenin bana dahi demesi yeterince can sıkıcı zaten.
Bundan önce ne dediklerini düşünürsek aslında büyük ilerleme var.
Bak böyle bir fırsat bir daha ayağına gelmez. Ayrıca bu adamın bastığı her kitap bestseller.
Ne beslerse beslesin, bana ne?
Çok ünlü.
Bana ne?
Çok zengin.
Bana ne?
Her hafta televizyona çıkıyor.
Versene şu numarayı ya, deminden beri elinde tutuyor, hayret bir şeysin ya.
Ay, hani sen hiç kimsenin o şiirleri görmesini istemiyordun İhsan?
Her hafta televizyona çıkan adama hiç kimse denmez Sevinç. Hiç kimse diye üzerine vazife olmadan benim şiirlerimi okuyan tembel hizmetçilere, manyak komşulara, şişko piskoposlara ve onların ajan karılarına denir.
Ama ben o şiirlerin herkes tarafından okunmasını istemiyorum İhsan. Onlar bize özel şeyler.
Sevinç, o şiirler senle benle ve bizim aşk hayatımızla ilgili. Bunun neresi özel? Hayret bir şey ya. Çalıyor. Talat Bey merhaba, İhsan Yıldırım. Evet, Yorgo Bey'in arkadaşı. Aramamı istemişsiniz, onun için rahatsız. Evet. Sağ olun, teşekkür ederim. Övünmek gibi olmasın, evet. En iyilerinden biriyimdir. Efendim, derhal tabii görüşebiliriz. Bu akşam nasıl? Tamam, tamam, Yorgo Bey'in evini biliyorsunuz. Ben tam alt katta oluyorum. Peki. Akşama bekliyoruz. Mesela 8:30.
Talat Bey'in benden duyacağı son bedava şiir. Bu iş tamamdır Sevincim. Talat Bey benim şiir kitabımı basıyor.
Ama İhsan, senin kitap olacak kadar çok şiirin yok ki.
Ama Sevincim benim koskoca bir öğleden sonra ve akşamüstüm var. Adam gelene kadar ben 300-400 tane kapı gibi şiir yazarım. Hatta bir romana bile başlarım.
İhsan, ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım Sevincim. Sen bana güven. Biliyor musun Sevincim, bu şiir kitabını sana adayacağım. Eğer ben bugün ünlü bir şair ve edebiyatta çığır açacak bir romancı olduysam hepsi senin yüzündendir. Sen benim ilham kaynağımsın. Seni seviyorum. Hoşça kal karıcığım.